Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu asimetrik tuniğin kalıbını çıkartacağız. Aslında çok kolay bir kalıp ama üzerindeki şu detay ve fotoğrafta kolye takılmış. O da böyle geometrik şekilli bir kolye olduğundan dolayı bir tık kafa karıştırıcı duruyor. Ama aslında çok kolay. Hadi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle temel beden kalıbımı kumaş katına şu şekilde yerleştiriyorum. Tamam mı? Sonra not alarak ilerleyin bu arada. Not alarak dinlerseniz anlarsınız ve yaparken de zorlanmazsınız. Şimdi madde madde ben ne söylersem yazın cümle cümle, tamam mı? Temel beden kalıbını kumaş katına yerleştiriyoruz. Boyunu istediğimiz kadar şuradaki bel boşluğunu şu şekilde düzleştirip istediğiniz kadar uzatın, tamam mı? Burada neredeyse bir elbise gibi ama siz istediğiniz gibi davranabilirsiniz. Daha sonrasında istediğin kadar uzattın ya, şu üçgen kısmın ne kadar uzun olmasını istiyorsan şuranın <clears throat> o kadar ortadan, orta yani kumaş katından aşağıya in, işaretini al ve etek boyuyla burayı oval olacak şekilde birleştir. Daha sonrasında bu oldukça bol, geniş bir model olduğu için geliyoruz şöyle. Kendimize modeli genişletebilmek için işaretler koyuyoruz. Daha sonrasında bunun kopyasını alıyoruz. Kesmeden önce temel beden kalıbından bunun kopyasını alın. Daha sonrasında alt kısımdan omuzlara, bakın omuzda hiç şöyle, omuzda hiç büzgü ya da ne bileyim böyle bir bolluk gibi bir şey yok fark ettiyseniz. O yüzden omuzlara pay vermeden, yani üst kısımdan hiç ayırmayacaksınız. Sonuna kadar kesin, altı istediğiniz kadar pay verin ve kalıbınız hazır olmuş olacak zaten, tamam mı? Daha sonrasında bir dakika, şu üstteki parçayı yapabilmek için şu yan tarafta yarım bir parça var kısa. Onu yapabilmek için de geliyoruz. Yine temel beden kalıbı üzerinden. Şöyle belin en ince kısmından 5-6 santim aşağıda olacak şekilde işaretimizi alıyoruz. İşareti karşı tarafa düz bir şekilde uzatıyoruz bu şekilde ve bunun kopyasını alıyoruz. Buna pay falan da vermiyoruz. Daha sonra geliyoruz. Bunları birleştirirken bu alttaki kısmı yaptım. Bundan iki tane bu arada, bakın iki tane var. Yani bir tanesini uzun, bir tanesini mesela bu arada diyelim ki 15 santim pay var. Bu alttaki uzun kısmı yaptın ya, bundan yukarıya çık bir 15 santim. Buradan da aynı şekilde çıktın. Bunu bu şekilde birleştirdiğinde hem alttaki hem üstteki parçanın kopyasını ayrı ayrı alıp Bu şekilde parçaları tek seferde hazırlayabilirsin, tamam mı? Sonra bunların kopyasını aldın. Gel bunları birleştir yan taraflardan. Daha sonrasında arka tarafla birleştirmedin ama, tamam mı? Geldin şu ortadaki parçayı bedene dikebilmek için bedenin tam ortasından şöyle bir kesik atıyorsun. Daha sonrasında bu parçayı yan kısma, sonra omuzdan yakaya ve orta kısma birleştiriyorsun. Şu alt kısmını ilk önce temizle, burayı katla dik. Çünkü birleştirdikten sonra burasını dikemezsin. Katladın, diktin, bedenle birleştirdin yandan, işte kol altından, ondan sonra cıma yakadan vesaire orta kısımdan ve buradaki bolluklar bunun alt kısmında kalıyor. Çünkü bedeni tam ortadan ikiye ayırdık ya hani. Dolayısıyla buradaki bolluk yayılmıyor. Bu parça buradaki bollukları içinde tutuyor. Burada bir de 5 santim kadar ekstra fazladan dikiş atmışlar. Sen de öyle yapabilirsin. Kolları zaten düz. Şöyle çok küçük bir bu manşet mi kıvırma payı mı bilmiyorum onu. Eğer manşetse şöyle 2-3 santim genişliğinde bir parça kesip bileğe dikebilirsin. İlik düğme payı bırakarak tabii ki. Ve modelimiz bu şekilde aslında. Notlarımı da aldım zaten şöyle. Bu şekilde çok kolay bir model dediğim gibi. Daha sonrasında arka kısmı ister düz yaparsın, ister ön taraftaki gibi böyle üçgen kısmını yaparsın. O tamamen sana kalmış. Bu kadar. Beni Instagram'dan takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, anlamadığınız kısımları yine yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, kolay gelsin. Bay bay.